Bu toprakların güzelliği, Kayseri'nin güzelliği, Kayserimizin bereketi. Bilirsiniz, her bir köşede bir hayır işi yapan bir büyüğümüzün, bir hayırseverimizin ismi vardır. Camisinde, okulunda, üniversitesindeki binalarında, sağlık tesislerinde, hastanesinde birçok yerde hayır işi yapanların isimleri vardır. Ve bu memleketin genetiğinde var. Binlerce yıldır bu topraklar hayırseverleriyle anılır. Makarır ulema bu şehir medresesiyle, hanlarıyla, hamamlarıyla ve onları yaptıran insanlarla anılır. Toprağa buğday ekerseniz hasat zamanında buğday alırsınız. Aynı şekilde bu topraklara ne ekerseniz onu biçersiniz öğüdüyle hayırseverlik geçmiş olan bu topraklarda bugünlerde de hayırseverliğimiz ön planda, 1000 yıllık önceki genetik aynen sürüp devam etmekte. İnşallah bizlere de bizden sonraki nesillere iyi işler bırakabileceğimiz, hayırla yad edebileceğimiz, hayırla anılacağımız işler yapmak nasip olsun.
Dedelerimizden, daha dedelerimizden yapılma bu cami. 1,5 metre uzunluğunda yonular var. Nasıl kaldırdın, nasıl getirdin buraya kanıyla, kızağıyla. Ya temizliyorlar, Allah razı olsun. Şuraları bile temizliyorlar. İlaç sıkıyorlar, efendime söyleyeyim. Otunu biçiyorlar sağdan soldan, efendim. Yolun pisliğini paklıyorlar. Belediye her şeye.
Bura eskiden İpek yoluymuş. Kervanlar burada mola verirmiş. Ondan sonra bura molaymış. Daha sonra işte isim değişmiş, mola olarak kalmış. Tarih hakkında da mesela camimiz Osmanlı zamanında Mimar Sinan yapısı, öyle söyler büyükler. Belediyemiz buralara işte ağaçlandırdı, duvar falan yapıldı. Ondan sonra çevresini düzenledi. Temizliği falan çok güzel. Biraz önce işte öğle namazını kıldık.
Geliyorlar, Allah razı olsun, çayırı biçiyorlar yazın.
Ondan çayırı biçiyorlar, içeri şey yapıyorlar, temizliyorlar. Şeyle, makineyle şey yapıyorlar. Allah razı olsun, ne söyleyecek daha bundan iyisi olmaz mı yavrum ya.
Cami eskiden belli yapısı işte böyle işte temizlendi, yapıldı, bakım yapıldı.
Ecdadımızdan beri de bu zamana kadar.
Belediye iyi bakıyorlar maşallah. Çok teşekkür ederim. Başkana çok teşekkür ederiz. Çok iyi başkanımız da.
Şuraya kadar parmaklık ağaçlardı komple. Burada kılınırdı namaz. İçeri çok oldu muydu? Her şeyi yapıyor. Allah razı olsun. Memnunuk. Memnunuk. Hiç hizmetten mahrum değilik.
Çevre temizliğini yapıyorlar, şey yapıyorlar.
Yapıyor. Yapıyor yani.